Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni aldığım arabayı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bugün size yeni aldığım arabayı tanıtacağım. İlk emeğimiz, ilk paramızla aldığımız araba Volkswagen Polo. Hemen detaylı tanıtımına geçelim. Aracımız Volkswagen Polo 2012 model 1.6 dizel. Şöyle göstereyim plakalığında. Mayhan yazısını çaktım hemen. Şöyle R logosunu da gördünüz. Jantlar, yeni çelik jantlar tabii ki. Hepsini taktırdım. Şöyle arkadan bir de çekeyim. Araba yalnız güzel duruyor. Arkadaşlar arabada yazılım var, ses sistemi var, pres var, Varex var. Bunlar hepsi genç işi. <laughs> Yani hepsi yasal olmayan şeyler, siz yaptırmayın. Bunları hepsini iptal edeceğim ben. Bir yazılım kalabilir belki, o kadar. Ses sistemi de durur. Diğerlerini Varex'tir vesaire onları iptal edeceğim. Muayenesi 2026'ya kadar var da gene de olmaz. İptal edeceğiz. Araba 90 beygir ama şu anda 200 beygire kadar çıkmış bir vaziyette. Ön panjur değişmiş. Klasik R'lardan değil. Amerikan Park var arabada. Şöyle cam tavan görünümlü kaplama var bir de. Yani cam tavan yok. Şöyle içini de göstereyim size. Şimdi biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın. Şöyle orijinal direksiyon, 2015 kasasından sonraki direksiyonu takmadım ama takmak istiyorum açıkçası. Araba gene 5 vites. Ondan sonra orijinal multimedyası var. Ya multimedya demeyeyim buna, radyo falan var. AUX'la bağlanıyoruz. Şuradan kliması açılıyor. Kliması var. Şurada torpido gözümüz var. Ufak da olsa gene işe yarıyor. Araba koku moku vesairemiz var. Şöyle şuradan ışıklı aynalarımız var. 2012 model bir arabaya göre gayet güzel. Gizli özellikleri de açıktır bu arada. Gizli özelliklerini de açmışlar arkadaşlar. Nasıl diyeyim, araba, bir saniye bir şey baktım ben. Araba kapanırken ötüyor, açarken ötüyor. Ondan sonra birkaç tane daha gizli özelliği var da şu an aklıma gelmiyor. Şöyle arka koltuk tarafında koltuklarımız da şöyle. Arkada da bir ışığımız var. Arka koltuklarımız. Süet kaplama herhalde. Aynen. Kolçaklarımız var. Yani arabada başka tanıtabileceğim şu an kaç kilometrede bir de onu göstereyim. 135.000 kilometrede araba şu an. Güzel aslında kilometresi. Arabada 3 değişen 2 boya var. Öyle aldım ben. Ha şurada bir göz varmış lan. Yeni fark ettim onu da, biliyor musun?
<laughs> Arabada CD çalar. Öyle. Neyse amına koyayım o işte. Arabanın şöyle deformasyonları var kapı kolunda. Şöyle bir deformasyon var, o kadar. Otomatik elektrikli camlar. Manuel değil. Manuel de var tabii ki. Dikiz aynamız vesaire. Şöyle kendimi göstereyim. Arabayı yeni aldık arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım yorumlara. Gerçekten çalıştık, emeğimizi karşılığıyla aldık. Zaten bu benim ilk YouTube videom olduğu için, yani şu an kanala ilk paylaştığım şey, YouTube'dan da bir ek gelirim yok. Kendim çalıştım, kazandım, aldım. Olayın aslı bu. Amerikan parklarda bir yakalım mı? Şöyle size göstereyim dışarıdan. Ötüyor bu arada Amerikan parkı yaktığım için. Yanıyor mu? Yanıyor. Şöyle göstereyim. Gece daha belli olur da şu anda o kadar belli olmuyor. Hemen arabanın bagajını da göstereceğim. Şunu bir kapatayım. Ortada kalsın. Arka koltuğu biraz kirli araba ya. Onu yıkayacak vakit bulamadım. Şöyle arka bagajımızı da açalım. Volkswagen logosunu kaldırıp havaya kaldırıyoruz. Amortisörlü arkalar gayet güzel. Şöyle ses sistemi de var. Küçük bir ses sistemi olsa da. Arabaya bakım seti almıştım. Onu kullandım işte. Birkaç şeyi bitirdik. Bez ve sünger vesaire. Arabada istetmemiz var. Bağış havuzumuz temiz. Aldım, öyle güzeldi. Ananı sikim. Neyse düzelttik. Arkayı da şöyle gördüğünüz gibi şurada da birkaç ses sistemi var. Biraz kirli araba. Onun haricinde arabayla ilgili başka tanıtabileceğim jantlarım var. Sonradan takılma çelik jantlar. Fren de aynı şekilde. Diskler sanki biraz aşınmış ya. Bana mı öyle geliyor? Valla bilmiyorum, sanki biraz aşınmış da neyse. Dur bir aynısını öne bakacağım. R logolu panjurumuz da vardı. Buradaki disk de biraz aşınmış ama yapacak bir şey yok. Ve yeni bir nazarlığımız da var bu arada. Geçen arabayı kaldırma sürttüm. Şurasını gördüğünüz gibi. Nazarlık diyelim. Yapacak bir şey yok. Bu arabayla artık bir de sürüş testine çıkarız birazdan. Ondan sonra kapanışı veririz. Şöyle şuralarda da detay olarak R logolarımız var.
Araba bu kadar. Şöyle son olarak da bir alttan bir görünüş çekelim. Üf bebeğim be. Evet arkadaşlar, şimdi Polo sürüş kısmına geçtik. Şöyle alalım 1'e indirelim. Buradan U dönüş yapacağız. Ondan sonra ehliyeti yok diyenler için ehliyetimiz var. Yani yanlış anlaşılmasın. Böyle vites atmak zor oluyor tabii. Bir elinde kamera, bir elde direksiyon. Ama sürüşü de gayet güzel. Bu yollar kötü olmasına rağmen bir de yere basık ya bu araba. Biraz sarsıyor ama gene o kadar çok bir sarsıntı yok. Ananı sikeyim, yazılıma bak lan. Dur bekle. Şuradan dönelim. Şurada bir basalım biraz ya. Vites 3'e attık. Şurada duralım. Oğlum iyi hızlanıyor ha. Şimdi buradan da sağa döneceğiz. Şuradan bir U dönüşü. Nasıl bağırıyor lan araba? Vites diyor, beni değiştir diyor. Yani dediğim gibi sürüşü gayet güzel. Yazılım da var arabada. Yani çabuk hızlanıyor. Şuradan döneceğiz. Şöyle şurada duralım.
Evet arkadaşlar, sürüş videosu da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hayırlısıyla aldık, girdik bir işe. Bakalım sonunda inşallah hayırla bitiririz bu işi. Araba da bu. Canavar canavar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.